Şu
Nasıl boru çıkmış.
Evet, şu.
Fırtmış boru.
O binanın gider borusu mu abi?
Mutfağın abi. Ortak gider.
Oradakiler abi biraz.
Nasıl boru çıkmış. Kullanan su aşağı iniyor.
Bak bak şimdi bak bak içeri gözüküyor bak senin bacağı. Bak bacağı gözüküyor abi bak bak. Bak. Şu anda bak devam ediyoruz abi. Bak bacağın altı tabanına vardı abi aşağıya şu anda.
O nereden yapılacak abi? Bizim orada mı?
Abi.
Tabii sonradan kırılacak kardeşim.
Usta burada dedektör burada mı? Sağ bakalım mı?
Bir bakalım kardeşim şöyle yerini görelim kardeşim.
Gerekirse bir kırıp bakacağız abi yani. Çok sıkıntılı yer abi ya. Ne sıkıntılı. Ha burası böyle dursun size abi.